Alparslan'ın tüyüsü
Evet öyle diyoruz değil mi?
tüyüsü diyordu. D K dedi. Abdü dede dedi.
Anneanne dedi.
Anne dedi. Saygı abla dedi.
Anneanne dedi. Mavi market. <laughs> A yüz bir'e gidecek mavi market diyor da. Mavi, mavi market.
Bana vardıktan sonra Elif de vardı vallahi bir tamam. Yanındaymış o da. Hemen diyor, konuşuyor şey diyor. Ha diyor ya. Dayı diyor şey getirdi mi diyor. Mavi şey diyor mavi değil. Uyku diyor nerede diyor. Adam getirmedi. Bir daha baba kendini kapıyor uykusuna.
Ne yemek ne su.
Şey yapmıyor, gezmeye gitmiyor, ağlıyor. Evet. Ben şimdi gideceğim ben şeye. Buraya gideceğim ben. Soruyorum işte nasıl yapacağız ona göre. Ona göre içeri girip park edeceğim yoksa gidecekler. Baba şey alır mısın ya? Annem yine ocak almış da. Şey lazım. Bu da lazım.
Oğlum ikramiye ayrı bir deviriyor. Maaş ayrı bir deviriyor.
İşte herkese verecek, vermiyor işte hepsini yani. Herkese yetti, tattırıyor.
Yanınızdan taksi geçerse Taner'e bak. Düdük götürüyor.
Aa.
Ee, ayrıldı bir tarafa geçti. He.
Taksi yapıyor.
Evet. E, yanımızda düdük yaptı, bakmadınız. Ben de el salladım, sonra gördü beni. Camlar kara ama gene gördü.
Şimdi artık ben Abbas'ın arabadan gezdim belki de yapacak ha.
Abi böyle böyle.
Bir geliyorum.
Ağlamaya başlamadı. Abi o şey yapar da. Anlar gittiğinizi ağlar, o zaman alırsınız.
O şimdi bir iki kere alırsa bu alıştırır bir daha. O zaman öğrenir işi.
Bir maaş verecek. O gün üstünde çıkmaya çalışıyorum.
Evet arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Biz bugün Bandırma'dan açılışı yapıyoruz. Alışveriş merkezine geldik. Bandırma'dayız. Oğlumla birlikte bir şeyler bakacağız.
Ön...
İçeriye girelim.
Vatan kompütür gezelim mi önce?
Vatan Kompütürü gezelim önce. Hadi. Görüşürüz.
Defacto'ya gireceğim şimdi. Biraz bakınacağım.
Kaç tane oldu? Bak annem de bundan dört. Bunlar ne kadar? Nasıl alıyorsun? Şimdi alma o zaman. Tamam. Bekleyelim. Bunlar versin. Tamam.
Eymen, Eymen.
Vallahi çoğu yabancı plaka. on altı, yirmi altı, otuz dört, yetmiş yedi, altmış bir falan var. Yo, gördün mü?
Trafik.
Neden böyle oldu ki oluyor burası?
Şeyde de gelen çok, lambalarda da olabilir yani durunca da.
Oğlum oradan ben lambalardan çıktık, kuyruğa girdim zaten.
E şimdi millet Bandırma'dan feribota da biner. Artık Bandırma da o bizim bıraktığımız Bandırma değil. Bandırma artık çok büyümüş.
Evet, bu Türkler, Suriyeliler.
Sana şey yapıyorum. Ama ben sana söyleyeyim. Eğer doğruysa on üç bin dolar, on üç milyon.
Fazladır.
Avustralya'sı. Yani diğer yüz kişiden on sekiz tanesi yabancı. Yani on kişiden hemen iki kişi. Ve çok duruyorlar. Ne? Duruyorlar, duruyorlar, duruyorlar. Garip.
Bunları kullanmasalar.
Ne? Ne ya? Abi sağlık internetin bir bir veya takım bir şeyde ya. Bunları bir tamam Almanya maç diyor, çıkar diyor.
Evet, tabii tabii.
Bilmiyorum ben yüz tane fazla dolara engelledim. Ya ne kadar numaralar var ya. Bir de diyor bir şey çıkıyor, bonus kazandınız diyor işte.
Bak benim numaramı nereden buldularsa benim istediğim için beni bile aldılar baba.
Allah.
Benim sürekli bandırmadan şeyler arıyorlar. Doğalgaz komple bakımınız yapıldı mı diye.
Aa.
Bandırmadan. Yani ben köyde oturuyorum. Ne bandırması?
Numaralar şey herhalde. Benzer.
Yo, bir yere vermişiz numarayı. Oradan almışlardı.
Hastaneden yedi de gidiyor. Hayır şimdi geç Murat var. Ben çünkü dedim sapsarı olacak dedim. Benim kadın sapsarı oldu. O zaman şeyle sarıda. Ne olan?
Tamam.
Ne olan? Ben şimdi bu araba Almanya'ya göre ha.
Evet arkadaşlar, biz Bandırma'dan geldik. Birkaç saat oldu. Size neler aldığımızı göstereyim şimdi. Kendime böyle bir yeşilli elbise aldım. Çok beğendim. Sırtta da güzel duruyor. Bir de böyle bir kot etek gördüm. Bu eteği aldım. Böyle. Bir de şöyle tişört aldım kendime, yakalı bir tişört. Lacoste kumaşı gibi kumaşı var. Çok güzel, hoşuma gitti. Bunlar sarkmıyor, şey yapmıyor. Çok güzel bunların kumaşları, güzel oluyor. Bulunca ben de aldım. Sünmüyor, topar şey yapmıyor, tülermiyor. Hoşuma gidiyor bunların kumaşları. Oğluma da böyle bir gömlek aldık. O sade gömlek aldı. Pantolon falan istemedi. Bu da onun gömleği. Ben bir çift terlik aldım ayağıma yine. Böyle bir çift ayakkabı aldım. Böyle şort aldım. Bir tane böyle penye bir şort aldım kendime. Bir de kıyma makinesi istiyordum. Eşim hep söylüyordum. O da bugün onu almış. Bayramda biraz işte etlerle kıyarız kendimiz. Tabii temiz temiz olur. Kıymaya götürünce olmuyor. Böyle içim rahatlaşmıyor benim. O da almış sağ olsun. Kırmadı beni. Böyle işte şortlarımız da var. Bayram sonu Allah kısmet ederse tatile gitmek istiyoruz. Orada bu şortları giyeceğiz. Ayakkabılarımızı, terliklerimizi gezeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar. Burası bizim evin altındaki odamız. Burası kayınvalidemin evi de. Şu gördükleriniz çöp, atılacak bunlar ama bayram sonuna kaldı artık. Şunlar eski halılar, eski paspaslarım. Bu da torunun şarjlı arabası. Bu davul fırınım. İşte çok bir şey lazım olursa bunu da yapıyorum. Bu da mutfak tezgahı. Onu da ilaçlayacağım daha. Böyle burada cam şişeler var. Burası biraz dağınık ama daha yeni bunu toplayacağım. Artık bayram sonu artık öyle yapacağım. Burası on, burada onlar kalıyordu. Arka odada tuvalet, banyo var. Yatak odası gibiydi arkası. Yatak odasıydı. Banyo, tuvalet içeride. Burası da hem oturma odası hem mutfak gibiydi onların. Böyle şimdi ben kullanıyorum. Elime ne geçerse atıyorum. Atıyorum daha doğrusu buraya. Gelip oturmadığımız için. Sonra da bir daha temizlemeye uğraşıyorum. İşte diyorum ya, bayram sonu artık Enikonu bir şey yapacağız yani. Fazlalıkları çıkartıp avlunun orta yerine yakacağım. Öyle diyeyim size. Bu difrizim burada. Bu da kayınvalidemin buzdolabıydı. Bu da onun aygazı. Öyle işte. Yani. Şimdi bana burası böyle ardiye gibi oldu yani angar gibi oldu. Elime geleni atıyorum, elime geleni atıyorum. Ya kuduruyor burası. Çıkan çöpleri orada, şimdi onları atacağım. O da örümcek. Ve torunlar pinmiş, kırmışlar. Bitti işler, artık atılacak yani. Onu da atacağız. Bu çöpleri de atacağız. Süpürdüm içerisine. Şimdi burası niye böyle topladım acele, alel acele? Çünkü kurbanda etleri buraya koyuyoruz biz. Burada parçalıyoruz etleri. Öyle. Artık bayram sonu diyorum ya. En yakından atılacaklar atalım. Bıktım artık. Her yere bir de çok cam şişem var. Ee, orası olduğu gibi yığılı torbalarda hep cam kavanoz yani. Eşim bal alıyor. Çok çıkıyor kavanoz. Kendimiz yetmedi aldık. E şimdi kızım var. Kızım yapıyor, getiriyor. Alıyor, alma kavanoz diyorum. Ona gidiyor alıyor işte getiriyor. Biteni getiriyor burada kendi dağınık olmasın diye. Onun eşyaları da böyle yani çok dağılıyorum. Oğlan şimdi evi oldu. Oğlan getiriyor o birisini. Böyle ama atacağım yani. Ben de bıktım artık. Kotaştırmaya da bıktım. Dağınık toplamaya da bıktım. Gidiyorum artık. Bugünlük kadar yeter buraya. Şu kapının önündeki pislikleri de atayım. Tamamdır. Şu pisliklere bakın. Bundan daha kaç kat var ama. Dur bakalım. Onları da atacağız artık bayram sonu. Böyle burası da. Şimdi buralarını bitireyim.